Merhaba. Bugün yaban mersinli kuru dutlu kek yapacağız. Malzemelerimiz: 4 adet yumurta, 3,5 bardak un, 1,5 bardak şeker, 1 kaşık yoğurt, yarım bardak sıvı yağ, 1 bardak süt, 11 gram kabartma tozu, 1 çorba kaşığı kakao, 10 gram vanilya, 30 gram yaban mersini, 15 gram kuru dut. Evet, daha önce malzemelerimizi saymıştık. Şimdi sırayla yumurtayı kırmaktan başlayacağız. 4 yumurtayı kırdım. Şimdi yumurtayı biraz çırpacağım. Yumurtamı biraz çırpıyorum. Şimdi daha önce ölçtüğüm 1,5 su bardağı şekerimi koyuyorum. Evet arkadaşlar, ölçü bardağım şu bardak, birazdan göstereceğim. Süt kullandığım bardak. Bunu da iyice çırpacağız. Evet, yaklaşık 4 dakika kadar bir çırptık. Gördüğünüz gibi beyazlaştı. Şimdi bir bardak sütümü, ölçü bardağımız bu. Bu bardaktan kullanıyoruz. Ortalama 100 miligram. Yarım bardak sıvı yağımı ve bir kaşık yoğurdumu koyup tekrardan çırpacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da yoğurduk bu şekil. Şimdi ölçtüğümüz unumuzu veriyoruz.
Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da verip tekrardan yoğuracağız. İyice yoğuruyoruz ki un topak topak kalmasın. Evet, hamurumu da 4-5 dakika yoğurdum. İşte gördüğünüz gibi bu kıvamı aldı. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Şimdi bu hamurumu ikiye böleceğim. Şimdi bu kalan diğer hamurumu tekrardan mikserime takıyorum. Ve toz kakaomu döküyorum. Kakaomu döktükten sonra mikserimi yavaş yavaş çalıştırıyorum. En düşük derecede. Hızlandırdım. Yavaş yavaş hızlandırdım. En hızlıya getirdim. Evet, 2 dakika çırptım. 2 dakika çırptıktan sonra makineyi durduruyoruz. Bunu da alacağız. Tamam. Şimdi kakaolu hamurumu da kaba alıyorum. Şimdi az bir tereyağıyla kek kalıbımı yağlayacağım iyice. Siz zeytinyağıyla da yapabilirsiniz, sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ama ben tereyağıyla yapıyorum. Evet, iki hamurumuzu da alıyoruz. Kek kalıbımıza sağlı sollu dökeceğiz.
Şimdi duruyoruz. Bir tarafa yaban mersini. Çünkü bu dibe dalacak. Bir tarafa kuru dut. Tekrar üzerine aynı şekilde gezdiriyoruz. Bu kadar yeterli. Yaban mersinimizi döküyoruz. Şu tarafa da dut. Üzerine az bir şey daha kapatacağız. Bu buna yeter. Diğerlerini de küçük kalıplara yerleştireceğiz. Evet, kekimizi hazırladık. Şimdi 180 derecede 35-40 dakika pişireceğiz. Küçük kalıplara koyduk fazlalıklarını. Evet, küçük keklerimizi çıkarttık. Büyük biraz daha pişecek. Görüyorsunuz, yumuşacık pamuk gibi. Evet, 40 dakika pişirdiğimiz kekimizi çıkarttık fırına. Soğuttuk 10-15 dakikada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi keseceğim. Evet arkadaşlar, kekimiz pamuk gibi yumuşacık. Bunlar da küçük keklerimiz. Yaban mersinli kuru dutlu kekimiz hazır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.